Kayıttayız. Ne zaman isterseniz başlayabilirsiniz.
Ya, tamam. Direkt giriyorum o zaman. Diş...
Direkt girebilirsin, sadece isim soyisim.
Merhaba, diş hekimi Serkan Çelebi. Bugün size kısaca kaplama sonrası bakım nasıl olur kısmını anlatacağım. Kaplama ve aslında kaplama çeşitleri apayrı bir konu ama kısaca genel olarak bir bilgi videosu olacak. Hangi kaplama olursa olsun kaplama sonrası hastalarda şöyle bir algı oluşuyor. Dişlerimi kestirdim, kaplamalarımı yaptırdım. Bundan sonrasında artık herhangi bir sorun yaşamayacağım gibi bir algı vardır. Aksine kaplama yapıldıktan sonra dişlerin üzerine daha ciddi bir bakım yapılması gerekiyor. Çünkü kaplama yapıldıktan sonra da yine diş eti bakımı çok çok önemli bir noktadadır. Özellikle normal şartlarda dişlerimizi fırçalıyorsak aynı şekilde devam edeceğiz. Hatta daha da fazla bir şekilde fırçalamamıza dikkat etmemiz gerekiyor. Fırçalamanın yanında diş ipi kullanımı, arayüz fırçaları da mutlaka gerekiyor. Gargarayı da tavsiye ediyoruz. Bakım dışında düzenli olarak altı ayda bir de diş hekimi kontrolüne her zaman gelmelerini isteriz hastalarımızın.
Kaplama diş yapıldıktan sonra sıcak soğuk içme, yeme gibi bir hassasiyet oluşturuyor mu?
Yani genel olarak kaplamalardan sonra ilk yapıldığı dönemden sonra belli bir süre sıcak soğuk hassasiyetini hep takip ediyoruz. Yani bunun birçok sebebi vardır ama genellikle geçicidir. Eğer dişlerde çok yapısal bir problem yoksa e, hastalara zaten tavsiye olarak işte diş fırçalamanın yanında e, yani normal fırçalaması yaparken, yani macun kullanırken hassasiyet macunları da kullanmasını istiyoruz. E, kapanışlar değiştiği için ağız yapısındaki e, burada da hani belirgin bir şekilde dişlere gelen kuvvetler de değişiyor. Bu da hassasiyeti arttırır ama hepsi gelip geçici bir süreçtir. Kimisinde bir hafta, kimisinde iki hafta mutlaka geçecek bir durumdur hassasiyet sorunu. Sağlıklı yapıda bir ağız yapısı varsa.
Peki kaplama dişlere ne kadar sürede alışılır?
E, tabii herkeste kaplamanın alıştırma süreci farklıdır. Şimdi çok büyük bir ağız yapısında e, çok fazla sayıda kaplama yapıldıysa o süreç çok uzun süre de alabiliyor. E, sayı azal, az sayıdaysa çok daha kısa sürebilir. E, biz burada hani sonuç olarak hani bu süreci ne kadar rahat geçirebileceği kısmı ile ilgili hastaya önden bilgi veriyoruz. Zaten baştan bunun ön hazırlığını yapıyoruz. E, çünkü çoğu zaman hani büyük e, tedavilerde çiğneme fonksiyonları da değişiyor. E, bazen kapanışların bozulmasından dolayı plak önerimiz var. Çünkü dişleri bir anda hasta sıkmaya başlıyor kapanışları değiştiği için. E, ama onlar da hepsi gelip geçici durumlardır ve alışılıyor zaman içerisinde.
Kaplama dişler ne kadar dayanır?
Kaplama dişler ne kadar dayanır? Kaplama dişlerin aslında ömrü çok uzundur. E, kaplamaların ömrünü belirleyen en önemli unsur ağız hijyenidir, ağız sağlığıdır. E, yapısı olarak kaplama evet on beş sene dayanır. Ama önemli olan oradaki diş eti problemi, diş eti bakımları eksikse, ağız hijyenine dikkat etmeyen bir hastaysa çok kısa sürede diş etlerindeki probleme bağlı olarak e, hasta rahatsızlıklar duyabilir. E, tabii ki bunların önüne geçebilmek için ağız bakımı, ağız hijyeni çok önemli. Düzenli hekim kontrolü çok önemli.
Ee, öncesinde yani tedavilere başlamadan önce bunların bilgisini mutlaka veriyoruz ama maalesef hastalarımız tedavimi yaptırdım, bundan sonra artık rahatım, hiçbir sorunum olmayacak, hadi bana güle güle der ve gider. E, kesinlikle bunu yapmasınlar. Düzenli olarak hekimlerini arasınlar. Kontrollerini, röntgen çekimlerini yaptırsınlar. Bize hep aralarda hatırlatma yaparız hastalara. Bu süreçler eğer bu şekilde giderse kaplamanın ömrü aslında çok uzundur.
Ee, kaplama kırılınca ne yapmamız gerekiyor?
E, kaplamalar kırılmaz diyemeyiz. Evet, kaplamalar kırılabilir. Kaplama cinslerine göre kırılmanın da tabii ki şekli değişir. E, bazı kırılmalar kabul edilir değildir. Çünkü e, iç yapısal bir kırılmaysa e, bu kırılmadan dolayı e, öncelikle hemen kaplamanın değişmesi gerekiyordur. E, tabii bu süreçte bu kaplamada yapılan tedavi sonrası <laughs> gel gel.
Hocam ya git ya şuradan gel dedim, sen ikisini, ikisini de tam aksine
<laughs> Ya ne oluyor adam?
Yok yok, problem değil. Kaldığın yerde selam verebilirsin hocam.
<laughs> Ekleyeceğim bir şey var mı? Kaplamanın ömrü ne kadardır?
Hocam kaplamanın ömrü ne kadardır sorumuz.
Ne kadar? Anlat.
Kaplamanın ömrü ne kadardır? Yani malzeme olarak ömürde sıkıntı yok ama alttaki dokularla ilgili sıkıntı olabilir. Ona da ömür biçmek biraz zor.
Evet. Kaplamanın ömrü ne kadardır? Kaplamanın ömrünü dediğimiz gibi ömrünü belirleyen aslında ağız yapısıdır, ağız hijyenidir. E, tabii tedavinin en başta yapılma şekline kadar da çok fazla unsur vardır ama önemli olan kişinin gerçekten hani yapıldıktan sonra tedavi sonrası bakımları, hijyeni, kontrollerini aksi hiçbir şekilde ihmal etmeden e, yaptırmasıdır. E, buradaki hani dediğim gibi diş eti bakımını özellikle iyi sağlarsa kaplamanın ömrü oldukça uzundur.
Kaplamaları da normal dişler gibi mi fırçalıyoruz? Yoksa bir farklı bir bakım süreci oluyor?
Aslında normal, evet, bildiğimiz gibi fırçalıyoruz ama belki bir tık fazlasını yapabiliriz. Fırçalamanın yanında artık günümüzde şeyler çok, imkanlarımız çok fazla. Eskiden belki çok yoktu. E, ağız duşları, yani bu cihazlarla bakım yapmak ekstra bir avantaj sağlar. Çünkü eskiden ağız duşları olmadığı dönemlerde diş ipi, süperflos tarzı, işte sadece tek arayüz fırçaları gibi e, unsurlar vardı. Bunu işte dediğim gibi ağız duşlarıyla takviye yaparsak ve çok da güzel gargaralar var. E, fırçalamanın yanında bunları tavsiye ediyoruz. Hepsi beraber oldukça etkili.